Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Çok güzel yeni yılda yapabileceğiniz meyvelerinizi süslemek isterseniz size ve güzel de bir masalar kullanacaksa mutlaka bunu yapın derim arkadaşlar. Muzla çok güzel sunumlar yapabilirsiniz. Yeni yıla özgün olarak da şöyle güzel bir süsleme yaptık. Bunu da kanalımızda paylaşmak istedik. Çok pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen kullanacağımız malzemeler şöyle. Çilek yok arkadaşlar. Arayıp bulamıyorum. Eğer siz çilek bulabilirseniz şu uç kısmına çileği ikiye bölüp yaparsanız da daha güzel oluyor. Muzlarımızı ikiye kestikten sonra şu kısımlara göz olarak damla çikolata kullandık. Bonibon şekeri de ağız kısmına kullandık. Marshmallow kullandık. Altına beyaz marshmallow, üst kısımlarında da marshmallow'u şöyle bir sosla ben süsledim. Kırmızı bir şapka şekli verebilmem için. Üst kısmında da küçük bir marshmallow yine aynı şekilde kestik. İlk olarak şöyle hemen başlayalım. Şöyle ikiye böldüğümüz muz arkadaşlar, uzun bir kürdanla hemen şu kısmını hemen alayım. Muz biraz çok çabuk yetişebiliyor. Ne kadar da o sap kısımlarını sarsa da biraz çabuk oluyor. Şöyle bu kısım, şu muzumuzun uç kısmı arkadaşlar, bizim şapka, yani yapacağımız muzun kafa kısmını gösteriyor. Şimdi şöyle düzenleyeyim çubuğumu. Tam şapkayı falan da güzel dursun diye. Bunu yaptıktan sonra hemen geliyoruz. Şuradan marshmallow'umu beyaz olanını kullanıyorum. Şöyle kesiyorum. Şapkamın alt tabanını yapabileyim diye. Bunu böyle kestikten sonra getiriyorum, hemen üst kısmına bırakıyorum. Pembe olan kısmını da alıyorum. Şimdi bunu üçgen şekli yapacağım. Şöyle üçgen şekil verecek şekilde yan kısımlarından kesiyorum. Şapka bölümünü yapalım diye. Şöyle göstereyim. Şöyle bir üçgen şeklimizi yaptık. Hemen getiriyorum. Onun da üzerine aynı şekilde ekliyorum. Son olarak beyaz olan marshmallow'umda biraz yuvarlak bir şekil olacak şekilde şapkamın uç kısmını tamamlıyorum. Şöyle biraz elimde yuvarlak şekil veriyorum. Getiriyorum, hemen şapkamızın üst bölümünü bırakıyorum. Daha sonra boyama kısmına <laughs> geliyoruz. Şöyle kırmızı bir sos kullanacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer siz bulabilirseniz ise çilekli yapın, daha güzel oluyor. Hemen sosumu getiriyorum. Tatlı soslarından arkadaşlar, tatlılarda kullandığımız sos. Marshmallow'un üzerine kaplıyorum. Şöyle yanlarından gelecek şekilde.
Yan kısımlarını da bulaştırmaya çalışıyorum. Şöyle hafif bıçakla yan kısımlarını yedireceğim. Diğer yan kısımlarını da olmak üzere. Eğer isterseniz de hiç çileğe para vermenize de gerek yok arkadaşlar. Sizin de böyle bu tarz soslarınız varsa marshmallow da çok güzel üzerini böyle kaplayabilirsiniz. Sizin için de ayrı bir fikir olmuş olur. Şu yan kısımlarını güzel bir şekilde şu kısmı temizleyeyim hemen, kötü görünmesin. Şunu hemen temizleyelim, devam edeceğim. Ne kadar dikkat edersek o kadar da bozuluyor. Şöyle hemen yan kısımlarını da sosumu veriyorum. Aynı şekilde diğer kısımlarına da şapka kısmımı da tamamladıktan sonra sosumu da bir kez daha üzerinden geçeceğim ki böyle çok ince görünmesin şapka kısmım, daha bir kırmızı dursun diye. Şu kısmı hemen kenara bırakıyorum. Damla çikolatamı alıyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bu damla çikolata bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Her tatlılarda rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Göz kısmımı hemen yapıyorum. Biraz üzerine hafif bastırıyoruz. Sivri kısmı alta gelecek şekilde yapıyoruz. Bunda da turuncu kullanalım. Ağız kısmını da hafif üzerine bastırıyoruz ki tam yerleşsin muzumuzun üzerine. Şöyle çok güzel sunumluk meyveler yapabilirsiniz yeni yılda eğer masalarınızı süsleyeceksiniz arkadaşlar. Bunun bir küçüğünü daha yapabilirsiniz. Onu da hemen göstereyim. Şöyle hemen daha küçüklerini de yapabilirsiniz. Şöyle açıyoruz. Bundan da şöyle bıçağımı temizleyeyim. Hemen devam edelim. Daha küçük küçük minik kesebilirsiniz. Daha bir minik yapalım. Onlar da güzel oluyor. Hemen getiriyorum. Kürdan çubuğumuzun içerisine geçiriyorum. Aynı şekilde marshmallowlarımı şimdi tekrar aynı şekilde bir tane daha keselim. Şapka kısmımı yapıyorum. Diğer sefer yaptığım hazır şu şapkayı da buna takalım.
Geçiriyorum. Küçük bir tane şapka kısmımın üst kısmını yapalım. Şöyle elimde hafif yuvarlatıyorum. Zaten çok çabuk rahat bir şekilde şekil alabiliyor. Getiriyorum hemen. Şöyle diğer yan kısma bırakayım. Güzel dursun diye şunu hemen kenara bırakalım. Damla sakızlarımı yerleştiriyorum. Küçükler de biraz daha kibar oluyor. O da güzel oluyor. Yani minik minik de yapabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Bu kısım. Şöyle biraz bastırıyorum damla çikolatanın üzerine. Bunu da farklı olsun diye şöyle yeşil yapalım. Bonibon şekerini biraz bastırıyorum ki tam sabitlensin. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çok güzel. Siz de isterseniz de meyve tabaklarınızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu kısma çileklerin üzerine hafif minik minik çörek otu atabilirsiniz ama biz hep böyle tatlıysa tatlıyla devam etmek istedik. Hani o çileğin küçük küçük şeyleri olsun diye. Ama normal çilek kullandığınızda daha hoş ve güzel görünebiliyor arkadaşlar. Böyle yaptığımız rahat bir şekilde kullanabileceğimiz ve çocuklar da eğer meyve yemiyorsa arkadaşlar bu tarz tabaklarınızı süslerseniz de mutlaka rahat bir şekilde çocuklarınıza da meyvelerinizi yedirebilirsiniz. Herhangi bir zararımız da yok. Damla çikolatalarla birlikte herkesin sağlıklı bir şekilde kullanabileceği, özellikle tabaklarda sunum yaparken çok güzel görünüyor. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Çok güzel şekilde yeni yıllarımıza ait temalar devam ediyor kanalımızda videoları. Aynı şekilde farklı olan yeni yılda tabaklarımızı, masalarımızı nasıl süsleyebiliriz diye devam videolarımız geliyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.